Merhaba, ben Şale Yılmaz. Bu videoda sizlere botoks uygulamalarını anlatacağım. Botoks yaklaşık 30 yıldır tüm dünyada medikal estetik anlamında o kadar çok sık kullanıldığı halde hala pek çok soruyla geliyor bize kişiler. Botulinum toksin uygulaması neden yapılmalı, nasıl etki eder? Bir onlara göz atalım. Yüzümüzün üst kısmında kırışıklıklardan, yaşlanma sürecinden buradaki kaslarımızın hareketi sorumlu. Biz güldüğümüz zaman göz çevremizdeki kaslar, kızdığımız zaman kaş aramızdaki kaslar ve alnımızdaki yatay kaslar nedeniyle bu bölgede kırışıklıklar, çizgiler oluşuyor. Botulinum toksin uygulamalarının etki mekanizması buradaki sinir ve kas arasındaki iletimi yavaşlatarak, azaltarak kasların kasılmasını ve bu bölgede de kırışıklık oluşmasını azaltma yönünde. Kişilerin ihtiyacı 30'lu yaşlardan sonra başlayabilir, 25'li yaşlardan sonra başlayabilir botoks uygulamasına. Çünkü bu tamamen yaşam şekline, genetik yapıya, cilt kalitesine bağlı olarak daha erken ya da daha geç ihtiyaç duyulabilecek bir uygulama. Ancak ne kadar erken çizgiler derinleşmeden uygulamaya başlanırsa o kadar başarılı sonuçlar alınır. Çünkü bir süre sonra buradaki mimik kaslarımız deriye yerleşen kırışıklıklara ve çizgilere neden oluyorlar. Aynı zamanda botoksu uyguladığınız zaman bu çizgileri açmak mümkün olmadığı için yerine bir takım dolgu uygulamaları vesaire gibi ek tedavilere de ihtiyaç duyuyoruz. Bu nedenle ne kadar erken dönemde önlem olarak botulinum toksin uygulaması yapılırsa o kadar başarılı sonuçlar almak mümkün. Bir başka soru bu konuda çok sık rastladığımız, eğer biz bu tedaviyi bir daha yaptırmaya istemezsek sorun yaşar mıyız? Hayır, yaşamayız. Neden? Botulinum toksin tedavisi ortalama size 4 ay etki edecek bir tedavi. 4 ay sonra zaten etkisi tamamen başa dönüyor. Eğer siz tedaviye devam etmek istemezseniz 4 ay önceki halinize döneceksiniz ve buradan tekrar yaşlanma sürecine devam edeceksiniz. Bu yüzden bir kere bu tedaviyi yaptırmış olmak sizin için bir kayıp değil. Tam tersine o 4 aylık dönemde kırışıklıklar engellendiği için de yine artı bir zaman olarak dönecektir. Botulinum toksin uygulamasını düzenli yaptırdığınız zaman ileride cildimiz daha çok kırışır mı diye bir soru gelir bize. Böyle bir risk de yok. Tam tersine düzenli uygulamalarda bu bölgenin yaşlanma süreci aslında azaltılıyor ve yavaşlatılıyor. Bu nedenle de ileriki dönemlerde düzenli uygulamalar yaptıran kişilerde yaşlanma süreci de yavaşlamış oluyor. Peki uygulamalar nasıl yapılır?
Uygulama aslında son derece basittir ancak uzman kişiler tarafından yapılması şarttır. Çünkü ne kadar kolay olursa olsun kas yapısını bilmeyen, dozlamayı bilmeyen kişiler başarılı bir uygulama yapamazlar. Her uygulama kişiye özeldir. Kişinin kaslarının, mimiklerinin ihtiyacına göre yapılır. Uygulamadan önce lokal anestezik bir kremle bölge uyuşturulur. Hastanın kırışıklıklarının şekline göre ve kaslarının gücüne göre bir dozlama yapılır. Bu minik dozlarda botulinum toksin uygulamaları minik iğnelerle bölgeye uygulanır. Daha sonra da hastamızın o gün eğilmemesi, bölgeyi ovuşturmaması, o gün itina göstermesi, makyaj yapıp silmemesini isteriz. Onun dışında özen göstereceği farklı bir konu yoktur. Günlük hayatına tamamen devam edebilir. İşlemin etkileri 7-10 gün sonra yavaş yavaş ortaya çıkar ve 4 ay civarında da etkiler devam eder. Botoks uygulamaları ile ilgili en büyük problem doğallıktan uzaklaşmak. Özellikle bazı insanlar için bu gerçekten büyük bir korku. Aslında bunu doktorunuza ifade ettiğiniz zaman dozlarınızı buna göre ayarlayıp son derece doğal botoks uygulamaları da yapmak mümkündür. Çünkü burada dozlar yükseldikçe kasların hareketi daha çok azalıyor ve doğal ifadenizden o zaman uzaklaşmış oluyorsunuz. Bazı kişiler için bu zaten talep edilen, istenen bir şey. Yani hiçbir şekilde kasları hareket ettirmek istemiyorlar. Ancak bu benim tavsiye ettiğim bir uygulama değil. Çünkü biz karşı tarafa duygularımızı ifade etmemiz için mimiklerimizi kullanmamız gerekiyor. Aslında başarılı botulinum toksin uygulamalarında kasların hareketi bloke edilmemelidir. Yalnızca kırışıklıklar azaltılmalı ancak mimikleriniz tamamen yok edilmemelidir. Başarılı botulinum toksin uygulamaları bu şekilde yapılır. Eğer botulinum toksin uygulamasında bir sorun yaşadıysanız ki bu yeterince uzman kişiler tarafından yapıldığında aslında çok da zayıf bir ihtimal. Çünkü uygulama belli bölgelere yapıldığı zaman ve siz de doktorunuzun tavsiyelerine uyup bu bölgeyi ovuşturmayıp ellemediğiniz zaman ya da eğilerek bir iş yapmadığınız zaman tedaviniz son derece kontrollü ve başarılı olacaktır. Ancak ola ki bir problem yaşadınız. Bu bir süre sonra zaten kendiliğinden geçecektir. Sizin için hayatınız boyunca problem oluşturacak bir iz bırakmaz botulinum toksin uygulamaları.
O yüzden bu konuda da rahat olabilirsiniz. Çünkü etkileri bir süre sonra ilacın doğal sürecinde kaybolduğu için zaten oluşan problemler de kaybolacaktır. İlacın kaslar üzerindeki etkisi ortalama 4 ay civarındadır. Bunun dışında bir etki zaten beklemiyoruz uygulamalara bağlı. O yüzden de bu konuda da endişe duymamanızı tavsiye ediyorum. Tabii ki her uygulamayı mutlaka uzman kişilere yaptırmanız çok çok önemlidir. Bunlara lütfen dikkat edelim. Bu konuda sorularınız varsa videonun altına bırakırsanız çok sevinirim. En kısa zamanda cevaplamak üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın, mutlu kalın.